Adıyaman'ın Kahta ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 3'ü çocuk 5 kişi yaralandı. Kaza öğle saatlerinde Kahta Adıyaman yolu üzeri 5. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kasım T yönetimindeki otomobil ile Mehmet Ali Ç idaresindeki otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada çarpışmanın etkisiyle Kasım T, Ahmet T, Ali T, Nidanur T ve Naile Ç yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan Naile Ç'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.